Anne anne sen ne yapıyorsun burada?
Musa yumurta yapacağım da bana yumurta verir misin?
Al anne.
Şimdi tavayı verir misin?
Burada anne.
Ya Musa şeyi unuttum ya. Ee, tuz verir misin?
Anne tepende ya direkt.
Ha buradaymış. Evet. Dur bakalım tuz atalım biraz. Musa pul biberi bitmiş.
Ee, burada anne işte.
Aa evet buradaymış. Bunu da atalım. Hmm, ne eksik? Musa ekmek yok.
Ee, anne bunlar var al.
Oğlum bunlar bayatlamış, yeni al. Musa bu ekmeği de al, orada çöpün oradaki hayvanlara verirsin.
Anne bunun içinde kahve var, kahvelerini al.
Aa unutuyordum. O kadar da para verdim. Hadi koş oğlum, yumurta oldu.
Aa çok güzel olmuş anne yumurta.
Tadına mı baktık sanki? Allah Allah, sen yiyebildin mi? Ee biz nasıl tadına bakacağız? Bir de çok güzel olmuş anne diyor.
Ne yapayım, sen de güzel yapmasaydın, alayı yiyorum bak.
Aferin oğlum. İyi sıyır iyi sıyır. Bulaşık kalmasın.